Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> ülke oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Burada işte başka insanlar da var. Onlardan toprak almaya çalışacağız. Ben ilk önce ülkemi şöyle büyüteyim. Ülkemin adı Türk Birliği Devleti olarak kurdum arkadaşlar. Şu denize sınırımız olsun alırsam. Ama hep de almayayım da yani şöyle, yoksa nüfusum azalamaz, beni alırlar. Şu ülkeyi de alalım. Ha, şuradaki toprakları da alalım arkadaşlar. Böyle birazcık nüfusum biriksin. dört bin sekiz yüz, beş bin oldu. Şimdi şuradan toprak alayım birazcık. Tamam, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, şu anda ee, kim birinciymiş? Cüce Libe Katsen. Şu sol tarafta yazıyor arkadaşlar. Ha, beni almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Şuraya ada, adada, adadaki toprağı alayım. Arkadaşlar hayır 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 ya hayır hayır ya. Ama şurada küçük bir toprağım kaldı arkadaşlar. Galiba dur şuradan bir toprak almaya çalışayım. Olmuyor ya. Kaybettim ya. Ben bu küçük toprağım olunca hiç toprak alamam ki arkadaşlar. Şunları küçük adalar, sahipsiz adaları alırım da. Ya işte bu devletleri alamayacağım için hiç kazanamam. O yüzden tamam. Hemen şöyle arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yine bir tane daha şey açalım. Hmm, rengimiz nasıl olsun? Şöyle şey edelim. Asya tarafından olsun. Arkadaşlar bunu oynaması kolay. Bu videonun gelmesini çok isteyemeyebilirsiniz. Yani sever misiniz, sevmez misiniz tam bilemem işte orayı. Böyle videodan ilk defa çekiyorum arkadaşlar. Ama bu kolay, en şey kolay yani. Şimdi şuralara bakalım. Alalım bu ülke topraklarını da. Evet, buralarda alıyoruz hemen arkadaşlar. Bunu da aldık. Maçkoali alıyoruz. Sushi Urobirino alıyoruz. Kindo hop şurayı alıyoruz. Nepidensti alıyoruz. Sonra Empire'yi alıyoruz. Double Kindogum da alıyoruz. Şuralara toprakları da alalım. Bunu kazanırım ben.
Evet, şuralarla alalım arkadaşlar. Birinci oldum. Bakın kafamda taç var. Sol taraftaki yukarıya bakarsanız Türk e, Birliği Devleti birinci sırada. Ülkemin adı sizce güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ve like atmak tamamen ücretsizdir. Ee, desteklerinizi beklerim yani. Şuralardan da toprak alalım. Rusya'ya doğru ilerledim arkadaşlar. Şu taraflar, şu şuralar falan Rusya'nın olacak. Yani gerçek haritada ama başka ülkelere şey olduğu için oyunda. Bak burada alalım. Şu anda şurada Kuzey Kore olacaktı. Burada Güney Kore. Burada Çin falan vardı. Evet, buraları alalım. Alıyorum hepsini. Masyan Empire var ya, oraya alayım ben de. Evet. Şu yeşil şeyi de alalım. Juyason Sultan'ı alalım. Oyun Dance'yi aldık. Şuraya doğru da ilerleyelim. Ama bayağı da bir aldım arkadaşlar yani toprak. Baksanıza şu büyüklüğüme. Bayağı bir büyük oldu yani topraklarım. Şuralardan da alalım. Buralardan da, buralardan da. Ben tamamen kazanırım ya bu bölüm arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu şey bölümü sevmezseniz başka oyunlar da oynayabilirim. Bu arada arkadaşlar Giraffe World'da ev yapmıştım biliyorsunuz ki. Bir günde ikinci bölümü gelmişti. Onu da izleyebilirsiniz. Birinci bölümünü ve ikinci bölümünü izleyebilirsiniz. Onun üçüncü bölümü ise yarın gelir yani. E, üçüncü bölümünde ise onun şey yapacağım, ahır yapacağım. Ahır. Havuz yaparım belki. Birinci bölümde ev yaptım. Bahçe şey yaptım işte, koyunlar falan koydum. Bir tane de bir katlı ev yaptım. İkinci bölümde ise e, depo yaptım eve bir tane. O deponun üstünde de balkon oldu. O da e, şey yaptım, ikinci katını yaptıydım. Evet. Buraya, burayı da aldım. Bu arada kanalıma abone olun ve like atın. Yaptıysanız da teşekkür ederim yani. Şuralarla alalım. Evet. Bu adalarda link almamışlar. Yoksa çok uğraştıracak. Bak bir tanesi almaya gidiyor. Ama alamadı. Evet. Kazandık değil miyim? Şu anda bir küçük ada daha var. Bak buraya da alalım. Sonra da kazanıyoruz.
Evet, kazandık. Bütün şeyleri de aldık. Evet, tekrardan bir şey yapıyoruz. Türkiye, sizce ülkemin adını değiştirelim mi arkadaşlar? Yani bana bir söyleyin, yani bu oyundaki ülkemin adını değiştirelim. Bence değiştirmeyelim dersiniz. Şöyleliden oynayalım bu sefer, hatta şöyleli. Böyle renkli renkli var ya. İşte takım oluyoruz diyelim ki birkaç şöyle kişilerle. O işte o takımlarla öteki takıma saldırıyor gibiyiz ülke olarak yani. sekiz kişi oldu da. Evet. sekiz kişi oldu derken şey bu şu önündeki beş, dört, üç, üç, yirmi yedi oldu. otuz altı, kırk üç. Tamam, başladık hemen. Ülkemi nerede kurayım? Bakın burası Türkiye, burada, burada kuracağım. Konya'yı kursaydım neyse. Zaten Konya'ya yakın gibi bir şey burası da. Şöyle Beyşehir, Konya buralarda bir yerlerde işte. Evet, Beyşehir Gölü'ne yaklaştım ya. Burası Beyşehir Gölü galiba. Evet, yanlış değilsem Beyşehir Gölü burası. Bak şu mavi yer var ya, burası. <clears throat> Mavi takımdan oldum arkadaşlar. Şunu alalım hemen. Bu bir şeyimiz aldı. Hemen alalım bu ülkeyi. Birazcık bekleyelim. Yani birazcık yükselsin. Evet, şuralardan da alalım. Biraz daha geliştirelim. Evet, şu maviler, siyahlar ve koyu maviler olarak şey var. Şu öteki maviler açık mavi, koyu mavi yani lacivert olarak da adlandırılır. Bir de siyah var bakın takım olarak. Ben şimdi kendi şeyimi saldıramam. Anca ona destek verebilirim. Bakın saldırı şeyine basıyorum. Saldıramam. Ama şunları saldırabiliyoruz. Saldırıyorum. Ay, canım azalıyor. Hayır hayır, ben öteki yere. Saldırma saldırma saldırma. Evet evet, güzel gidiyorum arkadaşlar. Tamam, bunu da aldım arkadaşlar. Siyahlar saldırıyor. Siyahlar saldırıyor. Yardım et, yardım et, yardım yardım. Şunu anlaşma şeye gönderelim ya. Hayır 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 hayır.
Öf ya arkadaşlar ya. Kaybetmemem lazım. Küçük küçüldüm iyice. O kadar toprağım vardı. Buradan birazcık toprak alayım. Hep hemen şuradan toprak alayım birazcık da. Bakın şuraya doğru çubuk gibi oldu şurası da. O siyah ülke var ya, şu Roman Empire. Orayı almamız lazım. Şu anda siyahlar önde yüzde kırk yedi önde. Koyu maviler azaldı bir yüzde yirmi dörde düştü. Açık maviler yüzde yirmi dokuz. Yani bizim birazcık daha öne çıkmamız lazım. Şurada Filistin'e Filistin varmış yani. Ben buradayım hala. Ne yapayım şimdi? Bakın şurada toprak var. Onu alabiliyor muyum ben? Dur saldırayım. Bir alabiliyorsun. Kıbrıs aldı. Heh, alıyorum. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Evet, adayı aldım arkadaşlar. Kıbrıs adasını. Tekrardan ben ele geçirdim. Bu arada bir nüfusum çoğaldı. yirmi iki bin, yirmi beş bin, yirmi altı bin. Gelir bin dört yüz yetmiş beş, zaman iki kırk dokuz, iki elli çoğalıyor. Meslek yüzde kırk üç seksen sekiz ama şu anda azalım yaşıyor. İzleyiciler bir, beni bir kişi izliyormuş şu anda. Bu oyunda işte şeyler. Botlar on yedi, on altı, on yedi. İnsanlar yirmi altı. Yani oyna... Ay, hayır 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 haberim yok ya. Ne yapacağım ben, buna saldırmam lazım şimdi. Bak küçücük oldum. Bak buradayım arkadaşlar ya. Topraklarımı aldılar ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.